Ben buradan birkaç kelime, tabii ben Reis-i Cumhurumuzla görüşemem. Görüşmek isterim ama öyle bir imkan olmuyor. Buradan bir sesimi duyurmak istiyorum. Sayın Reis Cumhurumuz Recep Erdoğan kardeşim, kardeşim, sizi seviyoruz. Bu millet sizi seviyor. Zaten bir sevkül ceyşle, yani meydanlara gidin demekle milletimiz meydana çıktı. Bak in demediğin için kimse de inmiyor. Bu çok büyük bir şeref. Sizin için de, bizim için de, milletimiz için de. Ne olur seni seviyoruz. Senin uzun müddet yaşamanı istiyoruz. Dikkat edin. Yanınızda, önünüzde, arkanızda kalleş adamları bulundurmayın. Üzüldük bu olaylardan. En yakını kalleşlik yaptı. Onun için çok dikkat edin. Seni seviyoruz ve dua ediyoruz ve dikkat etmenizi istiyoruz. Allah hayırlı hizmetler nasip etsin cümlemize.
Biz de Bediüzzaman Hazretleri'nin ifadesiyle yüz sene önce söylediği ulul emre itaat farzdır deyip Reis-i Cumhurumuzun ifadelerine aynı şekilde katılıyoruz ve nur talebeleri olarak dua ediyor, destekliyoruz ve inşallah hem bu elim, bu FETÖ örgütünü telin ediyoruz ve her cihette devletimizin ve hükümetimizin ve milletimizin yanında bu manevi hizmetlerimizle, bize düşen hizmetlerimizle, ilim, irfan ve salih amel ve ibadetlerle ümmetin yanında olduğumuzu bir kez daha nazara vermek istiyoruz.
Bu cemaatin de devamlı sizin muvaffakiyetiniz için, korunmanız için, her türlü şerlerden, belalardan, fitnelerden muhafaza edilmeniz için dualar ediyoruz. Namazlarımda ben ediyorum şahsen. Teheccüde kalıp kalkabildiğim zaman ediyorum. Her zaman ediyoruz. Onun için bu dualarla inşallah Cenab-ı Allah bu memleketi, bu vatanı, bu milleti, başkomutanımızı da muhafaza edecek, koruyacak inşallah.
Amin.
Fitnecilerin fitnesi, iki yüzlerin sahtekarlığı, münafıkların nifakı inşallah bir zarar vermeyecek. Ben bir ayet var, devamlı onu okuyorum. Beldetün tayyibetün ve Rabbun gafur diyor. Bak, beldetün tayyibetün ve Rabbun gafur. Ben bunu çoktan beri şey yapıyorum. Daha şeyken yani belediye <laughs> başkanıyken. Belde belediye aynı kökten geliyor. Çünkü belediyede tanındı. İstanbul Belediyesi'nde tanındı. Beldetün tayyibetün ve Rabbun gafur. Bu bir. Bir tane daha var. Vel beledü tayyibu. Yahrucu nebatuhu biizni Rabbi. Vellezi habuse la yahrucu illa nekida. Namık Kemal Fransa'ya gitmiş bir tarihte böyle. Fransa'ya gitmiş. Orada bir papazlar topluluğu bunu çağırmış. Başpapaz Hanito. Diyor ki Madem ki Osmanlı adına geldin buraya, anlat bakalım. Kitabınızın diyor güzelliğini, özelliğini. Orada diyor bir besmele çektim. Ve la ratbin ve la yabisin illa fi kitabin mübin dedim diyor. Yaş ve kuru ne varsa şu kainatta mevcuttur dedim diyor. Gülerek, sırıtarak dedi ki, benim bu sakalımdan da bahseder mi? Köse sakalı var, birkaç tane çıkmış burada. Ondan da bahseder mi? Ben de hafız değilim ama Cenab-ı Allah bana Araf suresinin sayfa başı. Evet demiş, bahseder. Nasıl? Vel beledü tayyibu yahrucu nebatuhu bi izni rabbi vellezi habuse la yahrucu illa nekida. Allah'ın öyle güzel temiz beldeleri vardır ki ondan çok güzel nebatat çıkar. Yahrucu nebatuhu bi izni rabbi vellezi habuse, bazı habis pis yerler vardır. La yahrucu, hiçbir şey çıkmaz. İlla çıksa da nekide tek tuk dikenler çıkar. İşte dedim o güzel arazi benim suratım, o pis arazi senin suratın diye. Allah Allah, ben bunu anlatıyorum. Hayret diyorlar, <laughs> hayret. Ya işte bunda vel beledi derken Tayyip'e de işaret ediyor. Allah Allah!
Evet hocam, son dakikalarımız. Ben Üstad Hazretlerinin bir cümlesiyle manidar. Biz imanı kurtarmak ve Kur'an'a hizmet için Mekke'de olsam buraya gelmek lazımdı.
Ha.
Çünkü en ziyade burada ihtiyaç var. Binler ruhum olsa, binler hastalıklara müptela olsam ve zahmetler çeksem yine bu milletin imanına ve saadetine hizmet için burada kalmaya Kur'an'dan aldığım dersle karar verdim ve vermişiz. Üstad Hazretleri'ni Mısır'a ve Amerika'da olsanız tarihler hürmetle iade edeceksiniz derken Üstad Hazretleri bunu kabul etmiyor.
Sözün önünde öyle diyorlar değil mi?
Ben Anadolu'da olacağım diyor. Çünkü davanın, vatanın ve İslam'ın bayraktarlığı burasıdır. Biz nur talebeleri de üstadımızı muhakiben bu davayı Anadolu terk etmeden bu milletimizle beraber devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Bakın ne diyor? Üstadım sen Amerika'da, Mısır'da olsaydın başlar üzerinde olurdun. Burada sana zulmediyorlar. Kardeşlerim diyor. Ben Mekke'de dahi olsam yine buraya gelecektim. En ziyade ihtiyaç buradadır. Çok güzel. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Üstadımız hiçbir yere kaçmamış. Kahraman gibi cephede durmuş.
Bütün alem İslam Türkiye'yi buraya gözünü dikmiş, dua ediyor.
Evet.
Biz de o gözleri mahcup ve mahzun etmeyeceğiz inşallah.
İnşallah.
Nur talebeleri olarak, millet olarak, bütün İslam'a hizmet eden gruplar olarak Allah'ın izni keremiyle.
Evet. Bütün kardeşlerimize selamlar. Bütün cemaatlere selamlar. Hepsininle beraberiz. Müsbet cemaatlerle beraberiz.
Peki.
Süleyman Efendi cemaati kardeşlerimizin. Adıyaman, Mahmud Efendi ve bütün cemaatlerle beraberiz biz.
Evet, kapatıyoruz.
Kalben beraberiz. Hizmetlerimiz ayrı da olsa dualarımız beraberdir.
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Allah razı olsun kardeşim. Ben de teşekkür ediyorum.
Evet, bu Bediüzzaman ve davası hususiyetiyle yaptığımız olan bu sohbeti dinlediğiniz için teşekkür ediyor. Aynı zamanda Uzay T V'ye de böyle bir bize imkan verdikleri için teşekkür ediyoruz. Halkımıza da sağ olun diyoruz.